Orta Amerika, Kuzey ve Güney Amerika'yı birbirine bağlayan dar bir köprü gibidir. Pasifik Okyanusu ile Karayip Denizi arasında adeta sıkışmış bir bölgedir. Orta Amerika, coğrafi açıdan küçük olsa da tarihi ve kültürel zenginlik veya biyoçeşitlilik gibi konularda dünyanın en yoğun bölgelerinden biridir. Aynı zamanda Pasifik Ateş Çemberi'nin bir parçası olan Orta Amerika, tektonik hareketler açısından son derece aktif bir sahadır. Bölge volkanik dağ sıralarıyla kaplıdır. Aktif ve yarı aktif olan bu volkanlar hem bereketli topraklara yol açmış hem de zaman zaman felaketler doğurmuştur. Bu topraklar tarihin en görkemli medeniyetlerinden biri olan fakat günümüze kadar ulaşamayan Maya uygarlığının ana vatanıdır. 1500'lü yıllarda Avrupalı kaşiflerin akın ettiği Orta Amerika zaman içerisinde büyük oranda İspanyol sömürgesine dönüşmüştür. Günümüzde Orta Amerika'nın 7 bağımsız devleti Belize, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nikaragua, Costa Rica ve Panama'dır. Belize 23.000 kilometrekarelik yüz ölçümüyle Orta Amerika'nın kuzeydoğusunda bulunur. Belize toprakları kıyaslama açısından Ankara'dan ufak bir miktar daha küçüktür. Bu topraklar üzerinde yaşayan nüfus da 420 bin civarındadır. Belize'nin başkenti Belmopan, en büyük şehri de eski başkent olan Belize City'dir. Belize'deki resmi dil Orta Amerika'daki diğer ülkelerden farklı olarak İngilizcedir. Çünkü Belize coğrafi keşiflerden sonra İngiliz gemileri için bir üs olarak kullanılmış ve zaman içerisinde Britanya kolonisi haline gelmiştir. Hatta Belize toprakları için 1973 yılına kadar Britanya Hondurası adı kullanılmıştır. Belize 1981 yılında şu anki adıyla Birleşik Krallık'tan bağımsızlık kazanmıştır. Aynı zamanda Belize, Birleşik Krallık'ın kıta Amerika'sında bulunan son toprağıydı. Kuzeyde Meksika ile, batıda ve güneyde de Guatemala ile komşu olan ülke doğudan Karayip Denizi'ne açılır. Belize'nin kuzeyini alçak platolar, güneyini ise dağlık sahalar meydana getirir. Güneydeki Maya Dağları yoğun şekilde tropikal yağmur ormanlarıyla kaplıdır. Dünyanın en büyük ikinci mercan resifi Belize'de bulunur. Bu resif ülkedeki en önemli turistik yerdir. Aynı zamanda ülke topraklarının %40'ı koruma altına alınmıştır. Çünkü Belize yüz ölçümüne kıyasla son derece yüksek bir biyoçeşitliliğe sahiptir. Belize ekonomisi de buna bağlı olarak büyük oranda turizm ve tarıma dayalıdır. Guatemala 110 bin kilometrekarelik yüz ölçümüyle bölgedeki büyük ülkelerden biridir. Ülke nüfusu 18 milyondan fazladır. Bu yönüyle Guatemala, Orta Amerika'nın en kalabalık ülkesidir. Kuzeyde Meksika, kuzeydoğuda Belize, doğuda da Honduras ve El Salvador'la bir kara sınırı paylaşılır. Ayrıca ülkenin bir tarafı Pasifik Okyanusu'na, bir diğer tarafı da Karayip Denizi'ne açılır. Guatemala topraklarının %36'lık bölümüne karşılık gelen alçak platolar ülkenin kuzeyinde bulunur. Dünyanın en büyük el değmemiş tropikal ormanlarından biri de bu bölgededir. Ülkenin orta kesimi 30'dan fazla volkanik dağla kaplı, rakımı yüksek bir bölgedir. Fuego, Pacaya ve Tajumulco gibi volkanik dağların zirve noktaları 4200 metrelere kadar uzanır. Volkanik topraklar sayesinde Guatemala dünyanın en verimli kahve üretim bölgelerinden biridir.
Ülkenin güneyindeki Pasifik kıyısı ise dar bir şerit halindedir ve daha çok siyah volkanik kum plajlarından oluşur. Petén Itza, Izabal ve Atitlan gölleri Guatemala'nın doğal güzelliklerinden sadece birkaç tanesidir. Guatemala'nın resmi dili çevredeki pek çok ülke gibi İspanyolcadır. Ülkenin ekonomisi kahve, şeker ve muz gibi tarım ürünleriyle tekstil sanayisi ve turizme dayalıdır. Fakat aynı zamanda Guatemala gelir eşitsizliği en yüksek olan Orta Amerika ülkelerinden biridir. Haritada doğuya doğru ilerlediğimizde El Salvador'la karşılaşırız. El Salvador 21.000 kilometrekarelik yüz ölçümüyle Orta Amerika'nın en küçük ülkesidir. Fakat bu topraklarda yaşayan nüfus 6,5 milyona yakın olduğu için El Salvador aynı zamanda Orta Amerika'nın nüfus yoğunluğu en yüksek olan ülkesidir. Kuzeyde ve doğuda Honduras'la, batıda da Guatemala ile bir kara sınırı paylaşılır. Ülkenin güneyi ise Pasifik Okyanusu'na açılır. El Salvador coğrafyasının %85'i volkanik kökenlidir. Ülkede 20'den fazla volkanik dağ vardır. Başkent San Salvador, para birimi de ABD dolarıdır. Fakat El Salvador 2021 yılında doların yanı sıra Bitcoin'i de resmi para birimi olarak kabul etmiştir. El Salvador bu özelliğiyle dünyadaki tek ülkedir. 2019 yılından bu yana ülkenin devlet başkanı Nayib Bukele'dir. 2022'de ilan edilen olağanüstü halle çete üyelerine karşı sert bir politika benimsenmiş, ülkedeki cinayet oranları da büyük oranda azalmaya başlamıştır. Fakat haliyle ülkedeki tutuklu sayısı çok hızlı bir şekilde artmış, bu durumda El Salvador'u hapishane nüfusu ülke nüfusuna göre en yüksek olan ülke yapmıştır. Tüm bunlar bir yana El Salvador için otoriterleşme, basın özgürlüğü ve yargı bağımsızlığı gibi konularda da eleştiriler söz konusudur. 112 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Orta Amerika'nın ikinci büyük ülkesi olan Honduras, kuzeyde Karayip Denizi'ne, güneyde de dar bir koridorla Pasifik Okyanusu'na açılır. Batıdaki komşular El Salvador ve Guatemala, güneydeki komşu da Nikaragua'dır. Honduras nüfusu 11 milyona yakındır. Bu nüfusun büyük kısmı da başkent Tegucigalpa ve en büyük şehir olan San Pedro Sula'da yaşar. Honduras'ın Karayip kıyıları alçak ve verimli ovalardan oluşur. Bu bölge muz ve ananas plantasyonlarıyla ünlüdür. Hatta 20. yüzyılın başlarında United Fruit Company adındaki bir ABD şirketi ülkenin kuzeyini tamamen kontrol altına almıştı. Günümüzde kullanılan Muz Cumhuriyeti teriminin kökeni buraya kadar dayanır. Honduras'ın önemli liman şehirleri de bu bölgede yoğunlaşmıştır. Ülkenin Pasifik kıyıları da aynı şekilde düzlüklerden meydana gelir. Fakat ülkenin geriye kalan yaklaşık %80'lik kesimi dağlık sahalardan oluşur. Bu durumda beraberinde farklı iklim tipleriyle zengin bir biyoçeşitliliğe yol açar. Mesela Honduras, dünyada jaguar yoğunluğu en yüksek olan bölgelerden biridir. Ülkenin ekonomisi büyük oranda tarıma dayalıdır. ABD'den gelen döviz de Honduras ekonomisi için önemli bir yer tutar.
Orta Amerika'nın merkezi kısımlarında bulunan Nikaragua, 130 bin kilometrekarelik toprak büyüklüğüyle Orta Amerika'nın en büyük ülkesidir. Fakat ülke nüfusu yüz ölçümüne kıyasla azdır, 7 milyon civarındadır. El Salvador nüfusuyla yakındır. Nikaragua batıda Pasifik Okyanusu, doğuda da Karayip Denizi ile çevrilidir. Ülkenin batısına karşılık gelen Pasifik bölgesi, ülke topraklarının sadece %20'sini oluştursa da ülkedeki nüfusun %80'i bu kısımda yaşar. Bu bölgede 19'u aktif olmak üzere 40'tan fazla volkanik dağ vardır. Hatta Nikaragua'da bulunan Cerro Negro adındaki yanardağ 1850 yılında ortaya çıkmış ve Orta Amerika'nın en genç volkanik dağı olmuştur. Nikaragua'nın orta kesimleri hafif engebeli platolardan oluşur. Karayip kıyıları ise alçak bir bölge olmasına karşın nüfusun yoğunlaşmadığı bir sahadır. Costa Rica sınırına yakın bir noktada bulunan Nikaragua Gölü, Orta Amerika'nın en büyük gölüdür. Ülkenin başlıca ihraç ettiği ürünler kahve, altın, et, tekstil ürünleri ve fıstıktır. Fakat Nikaragua, Orta Amerika'nın en yoksul ve siyasi açıdan en çalkantılı ülkelerinden biridir. Geriye Orta Amerika'nın iki ülkesi kaldı. Bunlardan biri Costa Rica'dır. Ülkenin yüz ölçümü 51 bin kilometre kare olmasına rağmen Costa Rica biyoçeşitlilik açısından dünyanın en zengin ülkesidir. Hatta Panama sınırındaki Osa Yarımadası National Geographic'e göre biyolojik olarak dünyanın en yoğun bölgesidir. Costa Rica'da 900'den fazla kuş türü, 250'den fazla memeli hayvan, 500 binden fazla böcek ve 12 binden fazla bitki türü bulunur. Bu yüzden ülke topraklarının %26'sı koruma altındadır. Costa Rica nüfusu 5 milyon civarındadır ve ülke Dünya Mutluluk Raporu'nda sürekli ilk 20'de yer alır. Costa Rica tıpkı Nikaragua gibi batıda Pasifik Okyanusu, doğuda da Karayip Denizi ile çevrilidir. Ülkenin kuzeyi, okyanusa ve denize açılan kıyıları geniş ovalardan oluşur. Merkezi kısımları ise volkanik sıra dağlar yüzünden rakımı yüksek bir sahadır. Başkent San Jose de bu bölgede bulunur. Orta Amerika'nın en zengin ülkelerinden biri olan Costa Rica, adalet, eğitim, insan hakları gibi konularda da bölgedeki ülkelere nazaran daha iyi durumdadır. Orta Amerika'nın son ülkesi olan Panama, 75 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle bölgenin en güneyinde bulunur. Ülkenin doğudaki komşusu Kolombiya'dır. Panama Kanalı, Pasifik Okyanusu ile Karayip Denizi'ni, diğer açıdan Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlar. Dünyadaki deniz ticaretinin %6'sı bu kanaldan geçer. Bu yüzden Panama stratejik açıdan eşsiz bir ülkedir. Ülkenin en dar yeri sadece 60 kilometredir ve Panama Kanalı da burada bulunur. Panama topraklarının %70'i dağlık sahalardan oluşur. Batıdaki Cordillera Talamanca dağlarındaki zirve noktası 3500 metreden daha yüksektir. Batıda bulunan Serrania del Darien ise Orta Amerika'nın en vahşi bölgelerinden biridir. Bu bölge insana geçit vermeyen yoğun yağmur ormanlarıyla kaplıdır. Ülke nüfusu 4,5 milyon civarındadır. Son olarak Panama hem Orta Amerika'nın en zengin ülkesidir hem de bölgedeki gelir adaletsizliği en fazla olan ülkedir.
Benzer içerikler için videoyu beğenip sayfayı takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca video ile alakalı fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.